Plasebo etkisi bir tedavinin ya da ilacın aslında hiçbir aktif maddesi olmadığı halde kişinin inancı ve beklentisi sayesinde olumlu sonuçlar göstermesi anlamına gelir. Örneğin bir kişi baş ağrısı için şekerden yapılmış bir hap alır ve bu hapın baş ağrısını geçireceğine inanırsa gerçekten ağrısının azaldığını hissedebilir. Bu beynin vücuda iyileşme sinyalleri göndermesiyle gerçekleşir. Plasebo etkisi sadece ilaçlarla sınırlı değildir. Bir tedavi yöntemine, hatta bir doktorun güven veren tavrına olan inanç bile bu etkiyi tetikleyebilir. İlginç olan şu ki, plasebo etkisi sadece olumlu değil, olumsuz bir şekilde de işleyebilir. Buna nocebo etkisi denir ve kişi bir tedavinin zarar vereceğine inanırsa gerçekten kötüleşme hissedebilir. Plasebo etkisi zihnimizin gücünü ve bedenimizle nasıl güçlü bir bağ içinde çalıştığını gösterir. Bu yüzden inançlarımızın ve düşüncelerimizin sağlığımız üzerindeki etkisini küçümsememek gerekir. Zihin ve beden bir bütündür. Bu yüzden ikisine de özen göstermeliyiz. Görüşmek üzere.